Üçüncü soruya geçmek istiyorum. 10'dan küçük, 0'dan büyük ve toplamları 30 olan sayılardan oluşan çözüm nedir diye sormuş olduğumda burada şart beynimden tuttuğum sayıların 10'dan küçük olması ve 0'dan büyük olması ve toplamları 30 etmesi. Yani toplam 30 bulana kadar benim beynim sayı bulmaya devam edecek. Şimdi ben örnek veriyorum, 1 buldum aklımdan, tuttum. 1 dedim, ilk sayım 1 olsun. Bakıyorum 1 0'dan büyük mü? Evet, şartlarımı karşılıyor. 10'dan küçük mü? Evet, şartlarımı karşılıyor. Tamam. İlk sayım bu olabilir. 1 olabilir. Örnek veriyorum. Bu sefer ikinci sayımı tutmak istiyorum. İkinci sayım da benim yine 1 olsun. Çünkü burada böyle bir şart yok. Yani kullandığın sayıyı yeniden kullanamazsın gibi bir şartım yok. Devam edip 1'i yine kullandım. 1 birden 1 10'dan küçük mü? Küçük. 0'dan büyük mü? Büyük. Toplamlar 30 olana kadar ben bu işleme devam edeceğim için ve toplamları devam edecek bunun. Bütün sayı 30'a varana kadar ben bu işleme devam edeceğim. İşte biz buna yazılımda, bilgisayar dünyasında biz buna döngü diyoruz. Sürekli dönmek. Tıpkı ATM'lerde siz şifrenizi yazdığınız zaman, yanlış yazdığınız zaman size tekrar sorması, PIN kodunu yanlış yazdığınızda tekrar sorması, ekran telefonlarınızın ekran şifrelerini yanlış girdiğinizde size tekrar sorması. Bunların hepsine biz döngü diyoruz. Yazılım dünyasında bunun ismi döngü. Yani siz bir şartı gerçekleştirene kadar, doğruyu bilene kadar, şifreyi yazıp siteye girene kadar olan sürece biz döngü diyoruz. Yani bir kez sorduk, yanlış yaptı, bir daha da gelemezsin uygulamaları neredeyse yok gibidir yani. Neredeyse yok gibidir. Yani bunlar ancak kim 5 milyarder olabilir herhalde. Yazılım dünyası bir yarışma değil. Şimdi devam edelim. Ben burada birlerden oluşan 30 tane biri seçip toplamları 30 ettirebilirdim. Toplamları 30 oluşturabilirdim. Bu da bir yöntemdi. Ya da ikileri seçip 15 kere 2 seçip 2, 2, 2, 2, 2, 15 tane 2 yan yana arka arkaya dizip sonuca ulaşabilirdim. Çünkü burada böyle bir kıstas yok. Yani aynı sayıyı iki defa kullanamazsın kıstası yok. Kıstas neymiş? Şu: toplamları 30 et. Topla, bunları 30 yap. Sonra kullandığın sayılar ondan küçük, sıfırdan büyük olsun. Yöntem bu. Bu bir algoritmadır. İşte yazılımcı olarak düşünmenin giriş kısımları bunlar. Burayı çok iyi anlamanız lazım. Yani burayı tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Bu yöntemleri tekrar beyninizde farklı sayılarla, argümanlarla, kıstaslarla denemenizi, beyninizi bu gibi şeylerde meşgul etmenizi öneririm. Yani farklı sosyal aktivitelerdeyken, gezerken, piknikteyken, otobüsteyken bunları yapabilirsiniz. Yani bunlar sizi bu meslekte gerçekten ilerletecek, size bu mesleği kavrattıracak olan yaklaşımlar bunlardır. Bakın bu videoyu anlarsanız bundan sonraki aktaracağım videolarda çok daha rahat edeceksiniz. Sadece üzerlerine biraz temel İngilizce koyup ekstra buna ilave olarak, yani bu eğitim videolarını ilave ederek çok daha rahat bir ilerleme sürecine gireceksiniz diye ümit ediyorum.